Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Arkadaşlar bahçemiz var. Daha önce de birçok kez çekmiştim. Traktörle ilk bahçe sürümünü gerçekleştiriyorum. Bakalım, bayağı bir otlanmıştı. Bunu sizle de paylaşmak istedim. Şöyle göstereyim size. Bakın. Gittikten sonra gittiği yerdeki otu köküyle beraber söküyor, toprağa dönüştürüyor arkadaşlar. Yani biraz kalıyor aralarından, bazen kaçıyor. Ne kadar kaçsa da kılcal kökleri parçalandığı için çok canlı çıkamıyor. Kuruyor. Otla mücadelemizde en büyük yardımcımız gerçekten traktör. Biz ot ilacı vermediğimiz için bahçemize traktör vasıtasıyla sürüyoruz. Evet, yukarı kadar traktörle bu şekilde sürmeye devam edeceğiz. Biraz taşlı bir tarlamız var. Bazen taş çıkabiliyor. Taşları biz de kenara topluyoruz çıktığı zaman. Çok batırmıyoruz arkadaşlar. Yani 8 numara diyebilirim. Yani şey olarak batırma numaraları var. 12, 15, 20'ye kadar. 8 numarada batırıyoruz biz. Genelde takviye 1'de kullanıyoruz. Çok hızlı gittiği zaman taşa denk gelebilir diye. Takviye 1 bazen birinci vites, çok yavaş olduğu zaman ikinci vites takviye 1'de. Bizim traktörümüz New Holland T480 48 beygirlik tek çeker bir traktör. İşimizi görüyor. Yağını falan düzenli değiştirdiğiniz zaman, bakımını yaptığınız zaman çok da yakmıyor. Yakıtı da uygun. Gerçekten işimize tamamıyla yarıyor diyebilirim. Evet, az kaldı. Yukarı noktaya ulaştığımda sürümü de sonlandıracağım arkadaşlar. Videoyu da sonlandıracağım.
Biraz sağa, biraz sağa. Bak şeyi ezdim bak. Sol tarafına bak, sol tarafına. Aracı ezdin. Dikkat et. Biraz sağa. Aracı ezdin. Zeytini ezme. Tamam. Ezdim bunu. Dikkat et. Evet arkadaşlar, yukarı noktaya ulaştık. Umarım faydalı olmuştur. Abone olarak destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.